Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Roblox kıyafet puanlama yapacağız ve arkadaşlar kuzenim kıyafet yapacak beş tane. Ben de o beşinden on puan, yani en çok puan hangisi ise on üzerinden puanlayacağız. Hangisi en çok puan alırsa kazanan o olacak. Evet arkadaşım, yani <laughs> arkadaşım diyorum. Kuzenim şu an ee, giydirmeye başlıyor kıyafetleri. Ada sen de konuş istersen kıyafetleri yaparken.
Tamam. Bir dakika ya, bu ne ya? Uf. Şimdi çok zorlandı.
Ada konuş istersen.
Konuşacağım ama. Ha, bunu istiyorum.
Birinci kıyafetimiz bu mu Ada?
Evet bu. Ama bazı şeyleri çıkartıyorum.
Arkadaşlar birinci kıyafetimiz bu. Bazı şeyler çıkartacakmış.
Tamamdır. Birinci kıyafetimiz bu ama sonra ne yapacağız? <laughs> Sonra ne yapacağız Yiğit?
Sonra bu kıyafeti şöyle yapacağız. Bir saniye bana ver. Ee, burada mıydı ya? Şimdi arkadaşlar şuraya girip kıyafeti ee, yok buradan değil. Bir saniye. Şuraya mı giriyorduk? Heh, arkadaşlar buraya girip kıyafetimizi buradan kaydediyoruz. Evet. Ka- karakterin adı e, karakterin adı ne olsun?
Hmm, Zeynep.
Zeynep olsun. Birinci karakterimiz Zeynep arkadaşlar. Bu karakteri unutmayın. Birinci ka- karakterimiz bu oldu. Şimdi Adacığım ikinci karakteri yapmaya başlayabilirsin.
Ver. Hmm. Nasıl bir istiyorsun böyle? Korkunç biri mi yoksa tatlış biri mi?
Sen ke- kendi kafana göre yap istersen.
Ay bu çok güzelmiş.
Evet. Aa, kayд bunu da kaydet.
Tamam arkadaşlar. İkinci kıyafetimiz de budur. Şöyle hemen bunu da kaydediyoruz. Bunun adı ne olsun?
Ela.
Ela. Bir saniye. Şöyle şuraya girelim. Yok, yanlış yere girdim. Olamaz. Heh. Ela'ydı değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu kıyafeti de unutmayın. Ela oldu. Ada sence üç tane mi kıyafet yapalım, dört tane mi?
Üç.
üç. Şu an üçüncü kıyafetimizi yapmış olacağız. Yani sonuncu kıyafetimiz. Hemen şöyle girelim. Sonuncu kıyafetimizi yapalım.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada üçüncü kıyafeti yaptıktan sonra da ben de teker teker puanlayacağım. Haberiniz olsun.
Evet. Evet arkadaşlar. Bunu mu yapsak? Ya da durun bir dakika. Hmm. Hmm, peki ne yapsak? Bunu yap. Hmm, bunu yapalım. Aa, pardon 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 pardon. Bu değil. Hmm. Bu tamamdır. Bunu nasıl kaydedeceğiz ki? Hmm. Evet. Evet. Şimdi bunu da yükle.
Evet arkadaşlar, üçüncü karakterimiz de budur. Ee, ben hemen bunları şimdi ekleyeyim. Bunun ismi ne olsun Ada?
Hmm. Aleyna.
Tamam. Şimdi ben üç karakteri de aklımda tuttum. Arkadaşlarımız da tutmuştur.
Ama bence sen onlara bak yani. Sen onlara bak.
Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar ben bütün kıyafetleri aklımda tuttum. Ve birinci kıyafete on üzerinden yedi buçuk veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz? Üçüne de yorumlarda yazın.
Peki niye?
Sen kaç veriyorsun birinci kıyafete?
Birinci kıyafete dokuzu veriyorum.
Ben yedi buçuk. Şimdi ikinci kıyafete geçelim. İkinci kıyafete çok güzel yaptım. on.
Ben de on veriyorum ama.
Bu arada arkadaşlar kazanan kıyafet, yani kazanan kıyafetler ada bir gün boyunca e, şey yapın, ne yapsın? Neyse siz yorumlara yazarsınız. Şimdi kaçıncı? İkinci dedik. İkinci puanladık mı?
Hı hı.
Puanladık. Üçü, üçüncü bu arkadaşlar.
Üçüncü bu.
Üçü ben çok beğenmedim. Ama yine beğendim. Sekiz buçuk veriyorum.
Hı.
Sen kaç veriyorsun?
Ben de ona on veriyorum.
Evet. Yani benim puanlamam biraz daha kötü Adanınkine göre. Ada daha iyi puanladı. Siz yorumlara yazarsanız üç kıyafetin hangisinin daha iyi olduğunu. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Ve çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Evet.
Ve hoşça kalın.
Çakalın.